Şimdi burada e-irsaliye neden geçiyor? Aslında e-irsaliye geçişinin nedeni şu: belirli sektörleri ve o sektörlerdeki belirli mükellefleri yakından takip etmek istiyor. Sebebi ise o sektörlerde, o gruplarda vergi kaçakçılığı çok fazla. Devletin en hassas olduğu sektörlerde vergi kaçakçılığının veya o sektörün özel kendine göre hassasiyetleri nedeniyle o sektörleri devlet takip altına, özel olarak takip altına almak istiyor. Bunlar hangileri? Hızlıca geçeceğim, ekranda var. Petrol ve türevi olan ürünler, alkollü içkiler ve benzerleri, tütün mamulleri ve benzerleri, maden işletme ruhsatları ve maden işletme ruhsatına sahip mükellefler, beyaz şeker ticareti yapanlar, nişasta ve benzeri ticareti yapanlar, demir veya demir benzeri çelik, bunların imali, ithali ve ihracı faaliyetinde bulunanlar. Bunlardan hepsi değil yalnız e-faturaya geçmiş olanlar. Yani bugün itibariyle e-faturaya geçmişlerse, bugün e-fatura sistemindeyseler ve demir veya çelik eşyalarının, maddelerinin imali, ithali veya ihracında bulunuyorlarsa bunlar da e-irsaliyeye geçiyorlar. Gübre üreticileri, taşıyıcıları ticaretini yapanlar, bu gübre üreticilerini özellikle kapsama alıyor. Bunlar çok büyük vergi getirenler değil ama bunlar patlayıcı malzeme olarak kullanılan, patlayıcı üretiminde kullanılan malzemeler olduğu için devlet özellikle bunu e-irsaliye, yani nereden nereye taşınıyor, kim aldı, yani faturalama aşamasına geçmeden gübre benzeri malzemelerin, özellikle dediğim gibi patlayıcı madde olarak kullanılan ve çok ciddi tahrip özelliği olan bu malzemelerin takibini de hızlı ve anlık olarak yapmak istiyor. Sebze ve meyvelerle ilgili özellikle arz ve talep derinliği bulunan bazıları var. Bunlar 5957 sayılı kanun kapsamında olanlar. Bunun içinde işte şeker gibi özellikle veya eroin yapımında kullanılan benzeri anason ve benzeri maddeler dahil. Bunlar da özel ilgi kapsamına giriyor. Ayrıca 2018 veya müteakip hesap dönemlerinde brüt satış hasılatı 25 milyon ve üzeri olan bütün mükellefler giriyor.
Ayrıca burası kritik. Devlet herhangi bir sektörü riskli veya vergiye uyum düzeyi düşük olduğu tespit ediyorsa, bu mükellefler olabilir, spesifik bir mükellef olabilir, bir mükellef grubu olabilir, bir faaliyet grubu olabilir, sektör veya ciro durumuna bağlı olmaksızın yazılı bildirim yapmak ve geçiş hazırlıkları için 3 ay, en az 3 ay süre vermek suretiyle e-irsaliyeye geçirebiliyor. Yani burada çok açıkça belirtilmiş aslında. Neden e-irsaliyeye bu sektörler, neden e-irsaliyeye geçiliyor? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı analiz ve inceleme çalışmaları sonucunda riskli veya vergiye uyum düzeyi düşük olduğu tespit edilen mükellefler. Yani e-irsaliyeye aslında bunun için devlet geçiyor.